Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba olsun. Kanalıma hoş geldiniz. S L M.
Karabasan.
<laughs> Bağırma. Arkadaşlar video başlamadan önce tüm Müslüman alemin Mevlüt Kandilini kutluyorum. İnşallah ettiğiniz dualar kabul olur. Allah gönlünüze göre versin.
Makine.
Amin.
Makine, makine, makine.
Tamam gel onu sonra. Ee, biz şu an bahçeye gidiyoruz Azat'la. Saat akşam altı buçuk. Ben bir yarım saat önce uyandım. Çünkü gececiydim. Sabah geldim eve işte. İşte annem de bahçede ekmek falan yapıyormuş. Dur Azat abi sitini alsın. Oraya gideceğiz biraz. Dedim biraz da bahçede video çekeyim dedim. İşte öyle. O zaman arkadaşlar ben bir Azat'ı bir oturtayım. Sonra bahçede görüşmek üzere.
Cam açık.
Benim arabamın camı kırıldı ve Azat diyor yeni alırız. He Azat?
Arabanın camı kıyıldı. Bak kıyılmamış.
Ama neyle alacağız?
Bak arabanın camı kıyılmamış.
Ama abinin parası yok.
Arabanın camı kıyılmamış bak.
Ha kırılmamış mı? Senin paran var mı?
Kıyılmamış. Yok.
Ama hani vardı üç tane?
Ama şaka yaptım ben.
Aa, ama bak küstüm.
Ben şaka yaptım ama.
İyi tamam. Hadi bay bay Azat.
Ama küsme.
Ama küstüm bak. Abiye bak.
Ama küsme.
İyi tamam, küsmüyorum küsmüyorum. Evet arkadaşlar bahçeye geldik şimdi.
O herhalde erik saldığında olacak.
Annem bahçeyi tertemiz etmiş. Ama önceki halini bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Serpil abla da burada. Azat da burada geldi.
Sen gittin mi erik saldığını?
Alo Serpil abla.
Hallo.
Alo.
Bugün de
Anam da burada.
Evet,
Kadir'in videosunu çıkalım.
<laughs> Serpil abla da kanaldan kanala değişiyor.
<laughs> evet sohbet et. Kanaldan kanala
<laughs>
Ay ne yapayım ya?
konuk, konuk misafir. Bugün de Kadir'in kanalına konuk.
Evet.
Serpil abla tek konuk misafirimiz oluyor.
<laughs> Şöyle ekmek, o çalışmıyor Azat, o da bozuk.
Bunlar şimdi mi yaptın?
He yaptım ama sana ısıtacağım şimdi bak Kadir bunu,
Evet.
He anne.
bunu yaptık bir göreceksin.
Tam kahvaltılık da saat akşam oldu.
Senin, senin seyircilerin beni tanımıyor işte. Yani gösteremiyor.
Yo tanıyorlar kız, benim kızlar çoğu zaten.
Çoğu anneminki zaten.
Ya.
He. Bunu şimdi sen, sen ne?
Aa buradan böcekler bulaşıyor kafama.
Evet.
Kadir sivrisinek çıktı birden bir sürü.
Hmm. Çay var mı anne bana?
Var var git bardak getir kendine bitirin
Var var var.
He.
içinde. Dur ekmeğin olsun.
O zaman...
Sen ekmeğine ne koyayım?
Hey.
Serpil sana da yeniden dürüm yaptım.
Durunca
Ben soğan yedim.
Şu, şu ne iş?
He.
Peynirli olmuyor mu zaten?
Oluyor. Yok bu sade ekmek içine peynir, tereyağı.
Du kannst alles machen.
He.
He, ısınsın. Dur anne ısıtsın ha.
Dur ben.
Anne,
He.
He, kameram böyle iyi olması lazım.
anne. Ama niye tereyağı eriyor?
Ya yapamam.
Tereyağı e yapsın abla sana.
Ama tereyağı niye eriyor?
Sen git kendine bardak getir Kadir.
Anne.
He he he.
Çay bardağı mı?
Tereyağı o soğuk olursa ekmek. Sen ekmeğin soğuk.
Evet evet bak.
Anne.
Hmm. He, biz şimdi Serpil'le birer dürüm yedik, bir de yeşil soğan.
Anne güneş yok. Anne güneş yok.
Evet güneş bitti. Yeşil soğanla e, dürüm yapacağız.
He.
Kadir çıtır mı istiyor?
Hadi dur bir abi.
Buraya ben uyuyacağım.
Nasıl istiyor?
Oraya sen sen oraya otursana.
He, git Serpil ablanın yanına otur.
Serpil ablanın yanına otur sen.
Oturmayacağım tereyağı ben.
Sen otur Kadir oraya.
Niye?
Ben oturayım.
Kendini sevmiyor musun artık?
Burada
He.
Ama saat altıya kadar uyumuşum resmen.
He, ama sen şeycisin ya oğlum.
Sen alışkın değilsin.
O benim.
Evet, senin bak şöyle.
Yo normalde dörde kadar uyuyordum da.
Oo. Tereyağı nerede?
Tamam, gerçi on iki
Kaşık mı?
Uykumu almış.
saat.
He, on iki saat güzel uyumuş.
Serpil sen ekmeğini ısıtacaksın mı?
Ha, yok ya.
Ha, soğanla yiyeceksen.
Bugün çok yemem anne çünkü kebap sipariş ettik iş yerine.
Niye? Ha, e bir tane dürüm yersin. Torak koyuyorum Kadir.
Siz de böyle yapıyorsunuz. Biz de böyle yapıyorduk.
He.
Hep Nachmittagsschicht. <laughs>
Kadir torak koyuyorum biraz.
He, peynirsiz miyim?
Yok yani seversin değil mi bunu? Bunun tadı iyi.
Ya ich hoffe, inşallah.
Yeşil soğan, yeşil soğan da koyayım mı içine? Ya da üstüne kırt kırt mı yersin?
İlla ya e, kebap bestellen yapıyorduk ya da şey Chinesisch, ondan sonra
Can da öyle yapıyorlar.
He, sipariş veriyorlar öyle.
pizza.
Onlar da e, arada he he.
Ama her zaman değil, sadece Nachmittagsschicht'te.
Mesela ben ilk defa yaptım.
Bir de cumaları hep erken bırakıyorduk ya mesela.
Yan da yiyeyim.
Normalde e,
Soğan da ye.
Acı değil mi?
on buçukta ama
Hı hı.
Tamam.
cumaları sekize on beş kala bırakıyorduk. Ondan sonra hep beraber oturuyorduk.
He.
<laughs> Keyif, orada keyif yapıyorduk.
Yemek yiyordunuz. Oh ne güzel.
Diyorum ama nasıl bir kere var ya ta gece yarısına kadar oturmuştuk, diyoruz ki çalsak o da geçmiş zaman yani diyorum ya.
Anne tadına bakayım.
Ben soya yiyorum.
Ekmek Serpil. Soğan yiyor.
Ama bu arada kandiliniz mübarek olsun.
Aferin.
Evet, hayırlı kandiller ana, bizim kanalı unuttuk söylemeyi.
Evet.
Neyse ekmeği de aldık ya Serpil'le. <laughs>
Hmm.
Çok güzel Kadir güzel.
Güzel.
He.
Taze taze yeşil soğan ye.
Evet.
Firmada ağzın koksa da sorun değil.
Yani
Zaten
Anne bu kokutuyor mu ağzı bak?
zaten yalnızsın.
yo e, döner yiyeceğim Kadir, dönerde de soğan var.
Aynen.
Bu acı bile değil, bak nasıl fresh. Bunlar bahçenin.
Hmm.
Azat sen de ye.
Biraz acı ama.
Bir şey olmaz.
Ama biraz acı da çok güzel.
Biz de Perşembe günü firmadan yemeğe gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Ha.
Matgofene, Bad Gastein.
Hmm.
Şey, Sommer Cruising oder?
Yo. Motivasyon sesi.
Tamam işte. Sommer Cruising.
He öyle bir şey.
Kadir, Serpil'i bazen kime benzetiyorum biliyor musun? Uçlar dedeye.
Niye?
O kadar sohbeti var ki her şeyde bir şey buluyor. Benim babam da öyleydi biliyor musun rahmetli? Yemin ederim hiç böyle hep oturduğumuzda asla bir şey unutmamış, ya dedesi bir şey yapmış ya babası bir şey yapmış.
Bunu var ya bir kere bana ha, bak
Kim söyledi?
ta ter, ters, tersi
Aferin acı.
Güzel.
Al, al bunu söyle, bunu ye.
çalışırken birisi söyledi. Bir kelimeyi var ya ortaya atıyordu. Aa bak benim şu şu olmuştu.
Aynen.
Aa ben şunu duymuştum. Diyor ki Allah'ım yarabbim diyor, sen var ya en iyisi kitap yaz diyor. Çünkü her şey.
Senin iş yerinde de var öyle biri.
Niye biliyor musun? Şimdi bu saç vardı, e, kirbit varmış, bir anlatsın. <laughs> Babasının küçüklüğünü anlatıyormuş hep.
Evet yine babam.
Yine baba, bizim kolayımız hep Şirin Baba.
<laughs>
Serpil'in babası.
Aynen. Çünkü ama o, o var ya anlatınca daha heyecanlı anlatıyor.
Ben bunu bir yere dökebilir miyim biraz?
He.
Çok şekerli oldu da.
Eskiden Milangaz diyorlardı.
Ha, hala Milanka.
Yani bizim köyde tabii ki nadirdi o zaman.
Yaramaz.
Benim de babaannemin
Hmm.
Sen çay içmiyor musun bro?
varmış.
Üzerine, tabii ki rafın üstünde hep kibrit kutusu.
Anne, anne.
O mutlaka olacak he.
Seni yakayım mı? Yakayım mı?
Ama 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 niye bana şey gelmiyor?
Niye gelmiyor?
Hmm.
Sıraya.
Ablası sen çok az tereyağı yapmış
Evet.
Aa.
ya.
Ben kendime göre ay- ayarlamışım.
E, anladım.
Babam da bunun gibi minnacık minnacık ama yaramaz birisi.
Ye ye ye.
Tabii ki o kibrit kutusunu görüyor. Ondan sonra bir yakayım iki yakayım derken bitirmiş.
Ceketimi çıkartacağım anne. Ben ceketimi çıkartacağım anne.
Babaannem onu görür. Ama var ya diyorsun öyle böyle ama
Eskiden de bir önemli bir önemli Kadir alamıyor.
Kirpit.
bulunmuyor.
E, herhalde yoklukta kirbit
Vallahi.
Yok.
nerede bulmuşlar?
Pahalı bir şey miydi?
Ya tabii ki.
Kadir kimsenin evinde bile çok kişi yazıp bulamıyor.
Bak, bak ben bundan geldim.
Ondan sonra neyse babam diyor ama öyle
Bak bak.
Aferin.
bile dayak yemedim diyor.
Şundan.
Tamam.
Baya neredeyse öldürecekti beni diyor.
Vallahi.
Gördün mü?
Gitmiş yeni bir kutu koymuş.
Aa, hayır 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 hayır.
Onu da akıllanmadım ben diyor. <laughs>
Yine dayak yemiş.
Au.
Vallahi acayip her, her seferinde bir bukatı var yani.
Ay bu çok be.
Babası acayip
Evet.
Be.
belalıymış.
Maalesef.
Wow.
<laughs>
Vallahi Şirin Baba. Can diyor ki aynı Şirin Baba gibi.
Ya.
Serpil diyor hiç de öyle değildi geçti. <laughs> Bu da işte.
Can abi nerede? E, kaç gündür yüzünü görmüyorum.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ay ben aslında
Sen, sen gidiyorsun o geliyor.
Yani
bunu seviyorum. Bak ben bunu seviyorum.
Ee.
Aferin.
ona kalsa haylaz olmasın diye rahmetli dedim babamı şeye vermiş.
Ay bu, ben bunu
Sonra.
Gırkatlığa vermiş.
sevdim.
Gırkatlığa düşün yani.
Ha.
Abi ben onu sevdim.
En çok ben ezildim diyor. Öteki kardeşlerim hiçbir şey yapmamış.
Hmm.
En haylaz onlar oldu. Babam şimdi yazık. Ezik ezik.
Bu lezzet çok lezzetli.
<laughs>
Hmm.
Hayır şunu ye bir.
Acıkmışım ya.
Evet.
Acıktım. Bir tane daha
Hmm.
Ben
Bende var bak.
yapayım mı Kadir?
Hmm.
Hadi bir tane daha ısıtayım mı sana?
Onunla kebap yiyeceğim.
Ha kebap. İşte öyle.
Benimki de
Annesiyle
Yoksa kebaba aç olmam biliyor musun?
kebap.
annesiyle babasının maceraları. kırk, kırk üçüncü bu arada yıl dönümleriymiş.
Evet, pazar günü.
kırk üç senedir evliler Kadir.
Tam bugün mü?
Evet.
Bugün eniştenin doğum günü de var.
Evet sağ olsun hepiniz gruba yazmışsınız. Mesela sürpriz yapacaktı.
Niye doğum gününü mü unuttu?
Anne.
Baya unut, umursamıyormuş gibi yapacaktı akşam.
E kimse söylemedi bana.
İşte sen yatıyordun. Sağ olsun herkes gruba yazmış.
Sen, sen var ya sen tehlikesin zaten.
Ama grupta yazmışlar, ben de yazdım.
Can yazmış ilk başta.
Ha. <laughs>
<laughs> Oysa ki Rümeysa sabah biz konuşurken Can'ın yanında dedik ki haberi yok akşam söyleyeceğim. <laughs> Unutmuştur kesin.
Ama güzel hediye almış.
Yani.
Aa, tren mi geliyor?
Rümeysa.
Anne tren mi geliyor?
Ha evet.
Yok.
Söyleyebiliriz çünkü bu grupta şeyden sonra yayınlanacak.
Artık
Ama
ne söyleme bari ya.
Değil mi?
ya bilmiyorum ki.
Rümeysa da izlesin.
Rümeysa benden önce mi yükler videosunu yarın?
Ha doğru.
Hı hı.
Bence o zaman söylemeyelim, gizli kalsın.
Aynen.
Rümeysa kanalı.
Evet. <laughs> Yarın kesin orayı izleyin.
Aynen. Tekrar iyi kız.
Ay yeşilin.
Lan soğan yiyorum yiyorum niye çuvalıyor?
Hı? Bereket bereket, onun adı berekettir.
Evet.
Vallahi.
Şu yan komşulara da ekmek yağladım verdim.
Vallahi.
Şey,
Yanına zeytin de koydum ama zeytin de var yine mi?
Hı
Hı.
annemlerin e, eskiden komşuları varmış Salzburg'da
Çok sevdiler.
Ama ben zeytin yerim zaten.
kaldıklarında. Konyalılar.
He.
İki bacı. <laughs> Bu soğanı görünce aklıma geldi.
hı.
<laughs> Bak, bak işte yine aklına bir şey geldi.
<laughs> Neyse iki bacı şimdi anlatıyorlarmış. Ee, biz nasıl evlendik işte, annem gelip biraz maceralı olunca diyor ki sen yine diyor kuru kurusuna gelmemişsin diyor.
He.
Ben diyor kuru kurusuna geldim. Bir tane bacısını soğanla kandırmış kocası.
Vallahi.
Yani işte soğan falan ister misin yer misin diye komşularmış.
Hmm.
Onunla kalmış, ondan kaçmış.
Var bir soğana.
Bir soğana kaçmış Kadir ya, aşka gel.
Yani düşün. Diyorum ki onu diğer kız kardeş de diyor ki yine ben o zaman akıllıymışsın, ben dondurmaya kandım demiş.
<laughs> Dondurma daha pahalı yani o zamanlar değil mi?
<laughs> Ama, on, on, işte rahmetli oldu o ikisi.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Ama kadın da maşallah yani şey bayağı bir <laughs> böyle
Şişko muydu?
Odaya gitti.
demliği bir gün demlemiş.
Hı?
Misafirler de içmemiş.
Kadar.
Ben bunu niye atayım ziyan olmasın demiş.
Hı hı.
Oturmuş. Sabaha kadar bayağı uyumamış, bunu içmiş bitirmiş. Yani bütün demlik yani ama demlik şöyle değil yani bayağı bir büyük.
Oha. Yani daha büyük çaydanlıklar, bu küçük.
<laughs>
Ertesi gün içeymiş.
Aa, yok demiş, ben demledim bitireceğim demiş artık.
Yok bitireceğim.
Yani düşünsene kadın dondurmaya kandım diyor. Gittim diyor adam peşinden.
Ya eskiden öyleydi Kadir, şimdiki gibi altın hediyeler, tatiller almıyorlar. Hele
Ama nasıl dondurma mı vereyim diyor.
işte dondurma
Gelirse.
Bir de yani
yerken kızlar dondurmacı gelmiştir köye. Nasıl olacak? Sana dondurma alayım mı demiştir. Ne bileyim, o zamanın aşkları öyle güzeldi işte Kadir.
Aha.
ona kalırsa annem babamı ne zaman görmüş?
Evet.
Tam yüz yüze böyle. Resmi nikah ve işlemlerin başladığını düşünsene.
Ya hiç görmemiş karısını.
Ya.
Einfach alıyor kadını ama hiç yüzünü görmüyor.
Öyle de kötü ama.
Ya, ya, ay.
Kötü de Allah'tan ki birbirini sevmişler yani. Bu katlı da olsun.
Yani bence yani karşı tarafın olgunluğuna bağlı. Yani babam
Değil mi?
Ama boş mu?
He.
ba, babam mesela vurdum duymaz olabilirdi.
Bunu ısıtsana mama. Please.
Yani.
Oh, çay da ne güzel gidiyor ya.
Ama sahip çıkmış sonuçta.
Ne de geliyorlar.
Evet.
Karısını sevmiş.
Allah Allah Allah.
Öyle alıp da tabii ki bırakan bir sürü erkekler.
Ve evet babam kırk üç, kırk üç sene önce <laughs> böyle Kemal Sunal'ın meşhur e, Fe, Kibar Feyzo Allah'ım ya.
<laughs> kırk üç sene. Bir anlatsana Kadir, hiç bilmiyorum.
Kibar Feyzo bilen oradaki hoca var ya, aynen öyleymiş hoca.
Dakika, dakika, dakika. Bye bye. No.
Bir de evet tavuk, horoz, tavuk.
Hani sürekli bir şey istiyor ya, bir şey getir sana nikah kıyacağım.
<laughs> İşte babam diyor ki yemin ederim diyor aynı onun gibiydi diyor. Onun gibi de diyor parayı tabii istedi diyor vereceğim çünkü diyor sokağa çıkma yasağı var diyor düşün.
Kim kim anlamadım.
Benim evlenirken
Annesiyle evlenirken babası.
Ha.
seksenlerde darbe olmuştu mesela.
Ha, darbe var ya,
He.
Bu saatlerde kimse dışarıda
yasaktı dışarı çıkan. He.
He.
olamıyordu. Babam diyor zor buldum diyor. E
Hocayı zor bulmuş yazık. Hoca da rüşvetçi çıkmış.
yani <laughs> evet.
Ha imam nikah için.
Tabii nikah kıyacaklar.
Şimdi
Sonra da resmi nikah kıyıp e, buraya
aynen.
Ha.
getirecek kadını.
Hoca sormuş ki otuz iki farzı biliyor musun diyor. Babam diyor bilmesem bile bil- biliyorum diyecektim diyor yani o derece. <laughs>
Yırtmış öylelikle yazdı.
Anne su yok mu ya?
Ondan sonra annesini kaçırıyor. Değil mi? Kaçırıyordu baba.
Orayı annem kabul etmiyor yani.
Anne su yok mu?
He, kabul etmiyor ama
<laughs>
Anne.
kaçmış
Anne
Kaçmadım diyor,
sonuçta.
su yok mu?
kaçmıyor.
He.
Su yok mu?
Aa, çeşmede su ver.
Nasıl kaç kaçtı mı anne? Ya da kaçmadı.
Oraya kabul etmiyor.
İşte annesi
<laughs>
Ha.
kabul etmiyor ama gerçeğinde kaçmış.
Yani.
Ee, niye kabul etmiyor ki?
İşte salak şey ayağına yatıyor.
Ha.
Baya yani beni aldı öyle. Kaçmadım ben.
Evet.
Kaçmadı. Babası oğlanı mahkeme polise vermiş. Her yerde onları arıyorlar. <laughs>
Avusturya'ya mı kaçmışlar?
Yo, önce bir kardeşinin evine kaçmışlar. Oradan da e, resmi nikah falan kıydıktan sonra kimse bir şey yapamıyor artık.
Oo. Aynen.
Vallahi.
Salak eskiden öyleydi. Mesela e, resmi nikah olmadan kızını götürdü ya, ya da hemen gidip elinden alıyorlardı.
Hı. E bir de an
Vallahi dövüyorlardı bir temiz oğlanı.
Kim, polis mi?
Yok ailesi.
ama bir de annem yani tam on sekizine ba- girmemişti yani, sıkıntı orada.
He, o yüzden sorun. Hani on yedi buçuk falansa bir, bir gün kalsa da sıkıntı.
Ha.
Yani
E burada da böyle on yedi buçuk.
E tabii burada da hiçbir yerde kabul. O yüzden ailesi her an elinden alabiliyor.
Yani şimdi demek istiyorum.
yani mesela bak ayın yirmi dördünde annem onuncu ayın onun da doğum günü bak yaklaştı.
Ha.
Ha, onuncu ayın onu benle birlikte bu arada. O da Koç burcu. Hele ondan hep gülüyor yazık.
onuncu ayın onu.
Aa, o dördüncü ayın onu. Ha, kafam karıştı.
Ee, düşünse
Ben niye kafam karıştı bugün?
Seninki, annenki onuncu ayda.
Hı.
Anne seninki dördüncü ayda.
He, dördüncü ayın onu deyince onuncu ayın onu kafam.
biz ikimiz bir.
Anne otursana.
Anne bıçak var mı?
Yo, ıstıracağım Kadir.
Öyle ısıracağım.
Ha tamam, ıstıracağım.
Şöyle duracaksın. Ondan sonra da
He.
Ama ekmeğin içinde bir güzel oluyor.
ikimiz bir koçuz.
Ha, öyle mi yapacaktın? E, al oğlum.
Bak ama bak özellikleri taşıyoruz.
He.
Anne ne yaptın ya?
Domatesi deştim.
Çok bak
Domateyi ne yaptın domateyi?
Ciğerine okudum Kadir.
domatlar domat domat.
Oo. Böyle mi istiyordun?
<laughs> Tam öyle değil de neyse.
Koç burcu olanlar genellikle başarılı o, insanlar. Az, azimli,
Valla benim e,
Ve
hırslı.
hukuken hiçbir başarım yok ama hayat başarım var.
ben de Koç burcuyum. Ben de Koç burcuyum.
Sen de mi koçsun Kadir? Ha doğru, üçüncü ayın sonu.
Evet son. Evet.
Sen benim bütün özelliklerimi taşıyorsun Kadir, bırak koçu.
Bırak otur.
Ama biraz inatsın.
Bak bırak koçum. <laughs>
Kadir biraz inatsın.
O öyle var, olur öyle şeyler de. Her konuda değil ama.
Valla ben, ben böyle değilim. Ben inat değilim yani. Orada bana çekmemişsin.
Ya bir şey yapmak istemiyorsam yapmam.
Yani
Yapmıyorum.
Anne.
prensip prensiplerine şey uymuyorsun.
Ya da bir şey yok diyorsa yok diyor. Ben mesela yok desem de yapıyorum.
Evet. Ben hayır ben asla. Yani benden bir kere bir şey şey ettim de artık ben onu hayatta.
Ha, nine dersen nine.
Evet. Evet.
Azat şu uzun sandalyeyi böyle çekelim mi, oturalım?
Ve onu dediğim dakikada var ya yani bitmiş yani o o olay veya kişi yani
Hı hı. Öteki. O tabak.
Tabağı buraya koy.
hayatta
Hı hı.
Bitmiştir.
ya
O da benim suyum ya.
İşte vallahi bazen öyle olmak çok çok iyi de.
Tamam.
evet.
Bende bu biraz sıkıntı, o yüzden Can'la hep dövüşüyor. Her şeye he diyor, demiyorsun.
Tamam tamam. Geri çek.
Ha, gel gel.
Öğrenirsin öğrenirsin.
Zamanla elli yaşıma doğru falan herhalde öğreneceğim.
Hmm.
Hmm, acayip bir
Değil mi?
Hı-hı.
lezzet.
Yani
Evet, acayip lezzet.
O benim ekmeğim.
Serpil'le bir araya gel.
Sen öğrenene kadar anne yok demek.
Evet. Aslında biz röportaj yapacaktık senin kanalına.
He, senle yapacaktık bir gün ne zaman?
Şimdi Kadir'e e, patlatsam olmaz. Yani sana söz verdim.
Ne annem kalanında yapılıyor röportaj.
He. Yo, başına neler geldi onları anlatacağım.
<laughs>
<laughs> Anlatabilirsin de. Ciao.
Ciao.
Ciao. O biberler ne anne?
Onlar çili çili Kadir acayip.
Acı mı?
Hı-hı.
Oo.
Helal helal.
Valla.
Acayip acı.
Anne, anne bu domates
Baştan aşağı kadar yanarsın.
O kadar.
<laughs>
iki tane de, de biraz daha toplayıp geliyorum domates.
Ha, hadi gel.
Ama var ya burada.
Hayır, o çok değil.
E, hadi topla getir. Hadi topla.
Çoğu sanki yiyor.
Çok toplayacağım.
Vallahi çok çok sakin bir e, şey grupta çalışıyorsun sen orada.
Ee,
Hı hı.
çok rahat iyi.
Evet, orası rahat oluyor. Makineler bir şey diyorsun, ein Fehler yapıyorsun, şey yap.
Ee, şu çayı
Diğer yerler bizden de rahat.
Vallahi.
Onlarda biz çıt ses bile yok.
Prüftechnik, Prüftechnik.
Hı?
Kadir öyle birbirinizle konuşabiliyor musunuz firmada?
Bizim Abteilung'da he.
Ha, yasak değil yani değil mi sohbet
Başka.
Hı hı.
etmek?
Anne,
Ama sie
Hey.
Başkalarında değil.
anne iki tane patlıcan toplayayım mı?
başka bizim odada öyleydi. Her yer yapamıyordu.
Patlıcan biraz büyüsün.
Hı hı.
Tamam.
Domates
Ama ben genellikle hem
Anne domatesi
toplayabilirsin, biber.
çalışıyordum hem konuşuyordum.
yetişmemiş.
He, biber toplayabilirsin.
Biber de yetişmemiş.
Çünkü firmada diğer yerlerde onlar hep
Ha, tamam o zaman.
Ama ben ne toplayacağım
oturuyorlar biliyor musun?
Hmm.
anne?
Hey.
O yüzden kalkmaları yasak.
Ne toplayacağım ben?
Yeşil biberleri topla.
Niye
Ona büyümemiş ki.
Büyümüş büyümüş.
sen yan, yandan konuşuyorsun, karşından konuşuyorsun?
Kiraz değil mi kız? Kiraz.
Mübarek olsun.
<laughs> Hayırlı kandiller canım benim.
Ulan,
Senin de Serpil aynı.
Ee, sana bir ekmek dürüm yapayım mı kız
sağ ol sen de.
Yok kız, ben gideceğim valla, sağ ol.
sıcaktan? Vallahi kız.
Bak kalabalıksınız, hiç şey yapmadım biliyor musun?
Ha yok yok Kadir'le
Anne.
Ha ya.
Serpil kimse yok.
Oldu, hadi
Anne.
Kimse yok hadi.
mübarek olsun.
Hadi sağ kolay gelsin. He oğlum.
Anne.
Yeşil biber topla getir.
O anne eline sağlık.
Ay. Anne. O ne?
Büyümüş büyümüş içinde bakman lazım.
Nutella olaydı bir de Nutella yerdik ya.
Evet ketçap var istiyorsan getirip sür ye.
Tatlı tatlı anne, tatlı bir şey.
<laughs> Rümeysa ketçap yiyor. Ha Serpil çikolata getirdi. Nutella gibi kurabiye falan var içeride yiyorsan.
Hı.
Hmm. Saat kaç?
Saat yediye geliyor.
İki saat sonra işe gideceğim.
Az kalmış.
Ya işte.
Keşke erken uyansaydım ya.
Vallahi ne güzel pişirdim.
Tüm günüm gidiyor.
Ee, ama işte o zaman da uykusuz oluyor.
Anne bak ben üç tane küçük domates topladım.
Oğlum erken uyanık ne yapacağım? Hey.
Bak.
Ha bugün para götüreyim de kebapı ödeyeceğim.
Ya.
Bak.
Bozdurmam lazım.
Bende dört euro var. Sana verebilirim. <laughs> Aferin.
Bak.
Hadi.
Ben
Wow.
Wow Azat.
de ona yıkayayım.
Oh my god bro.
Super.
Ben de yıkayayım onları.
Serpil kurabiye falan istiyorsun içeride var.
Bundan daha iyi bir şey var mı?
Wow, elhamdülillah elhamdülillah.
Ondan güzel yoksa afiyet olsun.
Anne süper olmuş bak. Sen bunu niye hiç yapmıyorsun?
Yapıyor.
Bunu yeni ke e, ah, şey ettim getirdim. Burada vardı. Ben çünkü geçen sene aldıydım ve bir fırsat olmadı.
Bu normal saç mı?
Saç kavurma, saç tava yapmak için büyüğünü dedim ki adama dedim bunu ters çevirip ekmek de yapabilir miyiz?
Ee,
Olur dedi abla. Tabii e, Münih'ten ama bunun bir boy küçüğünü de.
nereden aldın?
Yok bu iyi aslında değil mi?
Yo tam bence.
Nasıl güzel yap.
Ne bileyim ki.
İlk ekmeği yaktım tabii. İlk defa saçta yapıyorum ya bilmiyorum nasıl olduğunu.
Ama güzel güzel süper.
İşte burada Ceyran olsa işte annemin o şey çok güzel.
Ee, sonra keşfettim ki altını kısacağım.
Şey köy kahvaltısı. Bu saatte ama niye kahvaltı gibi yiyorsun?
He, acayip güzel.
Anlamadım.
E ne yenir ki köy ekmeği varsa yanına bir şey yakışmaz ki, peynir yağ.
Yani.
Sucuk.
Getirseydin evde.
Yok evde.
Anne, kim geldi?
He. Araba.
Eriniyorsun diye ben işe ekmek götürmüyorum anne.
He, ama boş ver kilo alırsın.
Ha.
Anne yine gelse.
Ne Azat?
Hadi bir şeker versene ya.
Keşke.
Tamam anne.
Tamamen şekersiz içemiyorum ya.
Anne keşke yine gelse.
E tamam.
Bu kadar şeker nasıl?
Diyetteyken zorla içiyordum. Yok şöyle bir, bir şu kadar.
Sen diyette değil misin de?
Ha şu kadar, şu kadar olması lazım bir toz.
Ben bundan yıllar önce bir diyet sayesinde bıraktım şekeri.
Ben hala bırakamadım işte diyet bana, demek ki bana hiçbir şey etki etmiyor ya.
Ben de çok az atıyorum şekeri.
Keşke diyet şey diğer işlerdeki azimliğimi diyette de <laughs> gösterebilsem.
Onu maalesef hiç kimse gösteremiyor o kadar. Taş patlasa altı ay.
Şey.
Ondan sonra şimdi var ya hani diyet yapıyordum ya. Yani her şey şey diyordum. Şimdi diyette yedim her şeyden diskiniyorum.
Hey, anne görmesin vallahi billahi.
E çünkü çok izlerim.
Çabuk ye çabuk.
Görmek istemiyorum. Oysa ya haşlanmış yumurta ne kadar seviyorum. Bak sabah kendime salata yaptım. Bol yeşillikli ama yine diyet usulü.
Tamam. Yemiyor musun sen haşlanmış yumurta?
Seviyordum çok işte. Diyetten sonra o kadar artık işte öyle yaptım.
Tuzsuz yediysen falan.
Yani mecbur.
Ay asla yemem ben.
Alo.
Oo.
Aa, Serpil yumurta sevmiyor.
Alo.
Vallahi Spiegelei güzel oluyor böyle kırıyorsun ya.
Ne? Nein.
O hiçbir şekilde yemiyor yumurtayı.
Bana gelen misafirler var ya hep menemen istiyorlar benden. Ya, diyorlar ki sen ne yiyor?
Beni yumurtasız.
Sen ne yiyor diyorlar, ben "Hmm," diyorum. Ama beğeniyorlar.
Ama melemen yumurtalı da süper ha.
Ee, ben çok severim. Üstüne böyle kırıyor ne karıştırmıyor.
Ve ama bana gelenler Avusturyalı düşün yani.
O da biliyor ya.
Onlar özellikle istiyorlar onu.
Mit Spiegelei, Melemen mit Spiegelei.
Evet. Sonra diyorum ki soğanlı mı soğansız mı diyorum. Şimdi niye önemli mi? Tabii ki diyorum önemli yani.
Tabii ki önemli deseydin.
Elhamdülillah.
Soğanlı mı soğanlı mı? Onun bir sürü kavgası var
Yani.
Kalkalım bir videomuzu başlatalım.
diyeydin. Bak bayağı da ince yapmışım.
Allah onlar soğanlı istiyor hep.
Ee, ben de severim soğan. Ben hepsini seviyorum.
Evet arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Her yerimiz böcek ısırdı. Hele Azat'ın halini görseniz aha.
Git de abi göstersin. Hadi bir göster nasıl.
Şurada <laughs> Azat'ın her yerini ısırmış. Azat bir gel. <laughs> Geliyor. Şurasını, arkasını, alnını her yerini ısırmışlar. Ama gelmiyor ki inat.
Ayakkabımı giydi.
Azat abi seni bekliyor. Görüşürüz güzel kardeşim.
Geliyor abisi dur.
Geliyor mu?
He he.
Görüşürüz güzel kardeşim.
Kardeşim.
Ha geliyor. Bası ufak.
O kovalayamıyor ya şimdi ineklere.
Ee, dur göstereyim.
İyice emmişler.
Azat bak bir abi. Orayı ısırmışlar. Şurayı ısırmışlar.
Ben de bakayım.
Dur videoda göstereceğim sana. Kafanı aşağı bak. Aşağı bak. Şurayı da ısırmışlar. Ama niye? Doktora gidek mi?
Hayır. Ay sivrisinek ilacı.
Ha gel. Arabaya gidiyoruz. Gel orada böcekler var.
Böcekler böcek sivri.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, videoyu aslında bahçede bitirecektim. Orada bitirmeyi unuttum.
Bakayım, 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 bakayım.
Şimdi eve geldik ve burada bitiriyorum. Aha, annem
Hadi
Bakayım, bakayım, bakayım,
ve Azad'ım burada.
bahçemiz fındık.
bakayım, bakayım.
Ay fındıklarım hep döküldü.
Saat hani saat yedi.
Fındık topla.
iki saat sonra işe gideceğim ben de zaten. Bu videoyu biraz editlerim ki yarın hazır olsun.
Gel hadi bak. Bunlar bizim ağacımızın fındıkları.
Ver göstereyim. Bizim ağacımızın fındıklarıymış. <laughs> O zaman arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Abi bak burada şey var.
Eğer beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa, işaret tarafta.
Abi bak.
Diğer videolarda inşallah görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.